Herkese merhaba arkadaşlar. Borsada Bir Emekçi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, hazır YouTube kanalımızın adı Borsada Bir Emekçi iken biliyorsunuz emeklerimizin karşılığını borsaya yatırım olarak yatırdığımız şu dönemlerde ileriye dönelik güzel kazançlar elde etmek için işte belli bir yatırımlarımızdan, belli harcamalarımızdan kısarak yatırıma ayırdığımız paraları görüyorum ki şu anda çok fazla böyle bir heyecana, bir para kazanma hırsına kapılarak işte endeks 20 binler olacak, endeks 10 binler olacak, 15 binler olacak gibi rakamlarla işte şu hisse 300 olacak, şu hisse 500 olacak gibi bir gaflete kapıldığımızı görüyorum aslında. O yüzden sizlere kısa bir uyarı videosu yapmak istedim. Bu videomuzun konusu tamamıyla BIST 100 endeksi olacak. Çünkü bilinçli yatırımcının tek takip ettiği şey aslında, tabii ki diğer şirketleri de takip ediyor ama birinci öncelik olarak endeks tarafını takip ediyor. O yüzden sizlerle endeksle ilgili ufak bir hatırlatma yapayım. Şimdi arkadaşlar en yakın süreçten başlayalım. Biliyorsunuz Ocak ayının şurada baktığımızda Aralık ayının sonunda Ocak ayının başında ölüyorduk, bitiyorduk, 6000'ler geliyordu vesaireydi falan derken ne oldu? 7100'lerden 7200'lerden kalkan endeks yukarıya doğru bugün anlık olarak %27'lik bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu yükselişin ardından hisselerin çoğu ATH'larını yani eski zirve seviyelerini geçti ve muazzam kazançlar elde ettirdi. Bunun yanı sıra daha ATH seviyelerine yani eski düştüğü seviyelere gelemeyen çok büyük şirketler de var. Hala zararda pozisyonda bekleyenler de var ama güzel paralar kazanıp da işte bundan sonra da hep böyle olacak diye düşünenler var. Şimdi hocam çok karamsar konuştun diyebilirsiniz aslında ama aslında baktığınızda trendin yönü değişmedi. Yani ben herkesten ya da işte farklı bir şey ya da kötü karamsar bir şey sizlere söylemiyorum. Şuradan yukarıya doğru çizdiğimiz bir yükselen trend çizgimiz var. Yani trendin başladığı şurada aralığın sonunda 27 Aralık'tan yukarıya doğru oluşan bir yükselen trendimiz söz konusu. Biz bu trendten oldukça uzaklaştık. Bu uzaklaşma da bizlere neyi getiriyor? Aynı zamanda bu trende doğru tekrar yakınlaşmayı getiriyor. O yüzden endeks tarafında bir düzeltme beklediğimi sizlere açık açık söylüyorum. Bu düzeltme yüzde kaçlık oranlar? İlk etapta benim beklediğim düzeltme %5, %6'lık bir düzeltme. Peki buraya nereden kanıya vardık? Gelin şimdi sizlere haftalık görüntüde endeksimizi bir açayım. Şimdi beni bilenler, beni takip edenler bilir. Ekran birazcık karışık gelmesin sizlere. Yukarıya doğru nokta nokta çizgili şekilde hareket eden gösterge aslında benim Fibonacci kanal destek ve direnç çizgilerim. Ben bunları yaklaşık 3-4 yıl önce çizdim, koydum ve bu kanalların içinde piyasanın gidip gelmesini düzenli olarak izliyorum. İşte bu yüzden şimdi günlük grafiğimizde her ne kadar trendin üstüne atmış olarak gözüksek de artık haftalık grafiğimizdeki görüntüde tam olarak dirence yaklaştık. Daha öncesinde de bir tık üstüne fitil atıp aşağıya doğru sert bir düzeltme yaptığı olmuştu.
Şimdi bu düzeltme sinyalini nereden alıyoruz? Benim buradaki endeksteki hedefim 9210 bantlarıydı ve şu anda da zaten bu hedef gelmek üzere olarak karşımıza çıkıyor. Bugün de kendi Telegram grubuma zaten uyarıyı yapmıştım. Demiştim ki 9200 bandına doğru yaklaştıkça düşeceğiz. Elimizdeki pozisyonlardaki kar realizasyonunu yapacağız diye sizlere uyarmıştım. Kimler bu kurallara uydu diye kendi aramızda da istişare ettik. Tüm bu olasılıklara rağmen endeks paldır küldür düşecek diye bir söylemde bulunmuyorum. Günlük grafikte baktığımızda iki yardımcı osilatörüm de aslında bizler için bir düzeltme beklentisi oluşturuyor. Gaplı bir açılış söz konusu. Hani buradan aşağıya gaplı bir açılışta ilk etapta şöyle bir desteğimiz söz konusu. Fakat ben şu yükselen trend çizgisine kadar bir düşüş bekliyorum. Bu düşüş yarından itibaren bir düzeltmeye girerse ve bu kademeli olarak yavaş yavaş düşerse şuradaki 8700 bantlarına kadar bir düşüş olabilir. Ama oldu da çok sert bir düzeltme geldi. İşte bu sefer Fibonacci desteğimizi, direncimizi açar bir bakarız. Şu aradaki majör Fibonacci desteklerinden dönüş beklerim. Sert bir düzeltmeden kastım ne? Paldır küldür %2'lik %3'lük düşüşler gelirse işte o zaman benim tüm pozisyonlarımı çıkıp tekrar yeniden değerlendirme yapacağım seviye bu yeşil çizginin aşağı kırılmasıyla, yükselen trend çizgisinin aşağıya doğru kırılmasıyla oluşacak seviyede ben arkadaşlar kısa vade pozisyonlarımı düşerim. Neden düşerim? Çünkü önümüzde biliyorsunuz bir seçim var. Bu seçimden de dolayı endeks geri çekilme yaşayabilir. Çünkü bu bulunmaz bir fırsat olacak. Bu seçimden sonra tabii ki yukarıya doğru yükseleceğiz. Neden? Her zaman dediğimiz gibi yabancı yatırımcı, yabancı yatırımcı diyoruz ya, bu adamlar gelip ucuz endeksi alacaklar. Zaten alıyorlar da, onların almasıyla birlikte yukarıya doğru yükseliyoruz ama seçimden sonra çok bariz bir şekilde zamlar vesaire her şey havada uçacağı için işte biz bu yüzden dolar tarafında da sert yükselişler göreceğimiz için borsada biraz daha ucuz kalacağız. Ne kadar ucuz kalacağımıza gelirsek size onu söylemek istiyorum. Şimdi dolar tarafında baktığımızda aslında oluşturduğumuz muhteşem bir kanal içi hareket var. Dip tepe yaparak. Şimdi bu kanal dolar tarafındaki kanal içi hareketin üst kanalı 315 dolar seviyesi. Eğer bizler burada 315 dolar seviyesini geçersek işte oralarda muazzam bir potansiyelle birlikte yeni hedefler belirleyebiliriz. Ama buradan yukarıya endeksin düzeltmesinden sonra gelecek hedefim benim yukarıda 315 dolar seviyesi. 315 dolar seviyesi geçildiği takdirde işte o zaman 400 dolarlara 390 dolarlara kadar bir yükseliş potansiyeli bekliyorum. Dolar tarafında da yukarıya doğru müthiş bir ivme söz konusu ve dolar tarafında da yine baktığımızda çok ciddi bir düzeltme yapmadan yukarıya doğru yükseliyoruz. Şöyle bir süreç olabilir. Bunu da açıkça söyleyeyim sizlere.
Bankalar aracılığıyla endeksi son bir tur daha yükseltip 9400-9500'lere kadar asılabilirler. İşte bu seviyeler geldiği zaman da hocam 9200'den düşüş bekliyordum gelmedi gibi düşünmeyin bence. Çünkü altı boş bir şekilde yükseltip daha kolay aşağıya doğru bir teknik düzeltme yapabilirler. Çünkü artık borsada yatırımcılarımız her ne kadar bilinçsiz yatırımcı çoksa da bilinçli yatırımcı da çok. Çünkü parasının kıymetini bilen çok fazla kişi var. Bir de bir şeyi anlamıyorum. Gidiyoruz bir şirkette, bir özel sektörde ya da bir kuruluşta işte saatlerce 8 saatimizi vererek belli bir ücret karşılığında çalışıyoruz ama buraya geliyoruz. İşte o bunu dedi, şu şunu dedi deyip saçma sapan gruplarda saçma sapan hisselere yatırım yapabiliyoruz. İşte burada size dikkat çekmek istediğim konu şu. Bir teknik düzeltmenin ardından yukarı yönlü hareketlerde ben de yukarıya doğru ilk etapta şuradaki 10.400, 11.200 ve yukarıda 12.000 seviyeleri ilk etapta bekliyorum. Yani endekste %30'luk bir yükseliş ben de bekliyorum. Bu %30'luk yükseliş geldiğinde zaten yukarıya doğru zirve seviyelerde %67 yükselmiş olacağız. Bu %67 yükselmede de zaten tüm hisseler ATH'larını geçecek, herkes yine para kazanmaya başlayacak. O seviyelerde de yine böyle uçuk kaçık haberler çıkmaya başlayacak. 20.000 oluyoruz, 25.000 oluyoruz, 30.000 oluyoruz gibi. O yüzden kimseye aldanmanızı istemiyorum arkadaşlar. Açık ve net bir şekilde söylüyorum. Trend hala yukarı yönlü devam ediyor. Buna hemfikiriz. Zaten bakın beraber inceliyoruz. Yukarıya doğru oluşan yükselen trend devam ediyor. Ama trendten çok uzaklaştık. O yüzden bir teknik düzeltme şart. Hemen hemen bu düzeltmenin gelebileceği seviyelere geldiğimizi düşünüyorum. Buna da eğer RSI hareketiyle ve MACD hareketiyle de bakarsak, bakın burada Matrix tarafındaki grafiğe geçtiğimizde RSI'nin de 83 seviyelere ulaştığını, daha önceki en zirve seviyelerin 88-90 bantlarının olduğunu görebiliyoruz RSI tarafında. Yani çok da fazla zirveye uzak değiliz. O yüzden dikkatli ve temkinli olmamız gerekiyor. Bu tarafta bize ufak bir düzeltme sinyali veriyor. Daha öncesinde bu düzeltmeler birazcık daha derin olmuş tabii ki ama biz ucuz kaldığımız için bu kadar derin bir düzeltme beklemiyorum ben. Bugün baktığımızda aslında yine bugünkü 12 ayın 12'sindeki işlem gününde 200 milyarlık bir hacimle, gayet güçlü bir hacimle kapatmışız. Ama satıcı kısmında Info, Bankof ve yatırım finansmanı görüyoruz ki seans sonlarına doğru yatırım finansman 1.1 milyar eksideydi. Bankof yine aynı şekilde eksideydi. Bunlar bir miktar alım yapmış ve piyasayı Info'nun satışıyla baş başa bırakmışlar. Eksi 600 milyonluk bir satıcılı kapanışta gerçekleşmiş. Gün içi garanti alıcılarda birinci sıradaydı ama bakın şu an garantiyi alıcılar tarafında neredeyse göremiyoruz. Satıcılar tarafına geçmiş ve o da yine satıcı olarak 200 milyonla kapatmış. Yani genel olarak şunu söylemek istiyorum. Kar realizasyonları yapılmaya başlanmış. Yani kısacası kaba tabirle dostlar gözünüzü açın.
Gözünüzü açın. Başka söylemek istediğim bir söz yok. Yine gerekli bilgiyi, gerekli hisse paylaşımlarını elimden geldikçe sizlere Twitter, Telegram tarafından yapmaya çalışıyorum. Ama mümkün oldukça dikkatli olmanız gerektiğini düşünüyorum. Neden %10, %15 aşağıdan hisse almayasınız? Neden %15 daha kasanızı katlamayasınız? Fırsatlar bu şekilde doğuyor. Kasalar bu şekilde katlanıyor. Umarım sizler için açıklayıcı bir video olmuştur. Anlatmak istediğimi sizlere anlatabilmişimdir. Bu süreçte sadece takipte olacağız. Çok da fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.